Merhaba arkadaşlar, bu videoda size herhangi bir fotoğraftan silüet çıkarmayı nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Fotoğrafı seçip yol bölümünden bit işlemi vektörize et bölümünü açıyorum. Burada parlaklık kesme var. Onu kullanacağız. Diğerlerini de böyle deneyebilirsiniz isterseniz. Nasıl bir portre oluşturmak isterseniz ona göre onu seçebilirsiniz. Ben burada parlaklık kesmeyi kullanacağım. Eşik bölümünü arttırıyorum. Şöyle. Şöyle e, dokuz yüz kırk gibi ya da daha da arttırırsam tamamen simsiyah bir e, silüete sahip olabileceğim. Yalnız çok da arttırırsam şu dudak kısmı gibi bazı girintileri kaybediyorum. O nedenle biraz daha az, e, dokuz yüz yirmi gibi bir rakamda bırakacağım. Şu kenarlarının netliği benim için önemli. Bu aradaki beyazlıkları zaten sileceğim. Uygula diyorum ve böyle oluşturuyorum. Bir sürü noktadan oluşan bir silüet elde ettik. Şimdi bu içerideki noktaları şöyle seçip siliyorum. Şu iki noktayı da sileceğim. Silüetinizin daha yakından büyütüp bakmanızı öneririm. Çünkü böyle bakın şöyle burada olduğu gibi bazı hoş olmayan görüntüler de olacaktır. Şu kenardaki noktaları hızlı bir şekilde daha sade bir hale getirebiliyoruz. Şöyle kopyalayı alacağım ve onu şöyle noktalar aktifken yol bölümünden yalınlaştır diyeceğim. Daha az bir noktaya sahip bir kopya elde ediyoruz. Ama bu otomatik olarak yapıldığı için yüzdeki şu ayrıntıları kaybettiğimizi görüyorsunuz bakın. O nedenle e, her portrede bu başarılı olmayacaktır. E, siz yine fazla olan bu Noktaları kendiniz silip düzeltebilirsiniz. Ya da bunu düzen bölümünden bir bit işlem, bir bit eşlem kopyasını yap diyerek de şöyle bir siyah görünümde elde edebilirsiniz. Ben biraz şu alt kısımda da bir düzeltme yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.